Muhalif medya bize kendince sezon finali sonrası C H P dizisinin yeni sezonunu seçim sonrası süreçte önümüze koymuş görünüyor. Yeni sezonda biz C H P içindeki mücadeleleri izleme noktasındayız. C H P'nin Türkiye için mücadelesinden, C H P'nin aslında tarihinde çok yaygın olan parti içi mücadele gerçeğine ve o kronik e, meselesine geri dönmüş durumdayız. Ama bu dizinin reytingi düştü. Bunu sen <laughs> söyledin sözlerinin başında. Dolayısıyla biliyorsun bir dizinin reytingi düştüğünde de dizi endüstrisinde yapımcının da e, o diziyi yayınlayan kanalların da e, nasıl bir e, hareket, nasıl bir tasarrufa gittiğini gayet iyi biliyoruz. Bilmiyorum bu mecaz, mecazlarla süslediğim anlatım ne kadar e, ilgi çekici oldu, ne kadar kafa <laughs> karıştırıcı oldu. Takdir izleyenlerin.